Kur'an bize neyi emir ve tavsiye eder? Kur'an, her varlığın bir kitap olduğunu anlamamızı, göklerde ve yerlerde olan her şeyin bir ayet olduğunu anlamamızı, hep okumayı, araştırmayı, düşünmeyi, öğrenmeyi, hep kötü hallerden uzak durmayı, iyi insan olmayı, kainat kitabını okumayı, varoluşu anlamayı, varedeni bilmeyi, Allah'a dayanmamız gerektiğini tavsiye eder. Hak ile batılı ayırt etmemizi, batılın bizleri nasıl tehlikelere sürüklediğini ve batılın yok edilmesi gerektiğini anlatır. Hep tövbe içinde olmamız, yani yaptığımız hataları fark edip, onları telafi edip bir daha yapmamaya gayret göstermemizi, kötü düşüncelerde olmamamız gerektiğini, hiç kimseye kötülük yapmamamız gerektiğini, kalbimizden dahi hiç kimse için kötülük geçirmememiz gerektiğini, daima hakkın huzurundaymış gibi hareket etmemiz gerektiğini, her an hakka bağlılık şuuruyla hareket etmemiz gerektiğini, yalan söylemememiz, haram yemememiz, kötüleme, haset, fesat, gurur, kibir, inat ve buna benzer fena halleri terk etmemiz gerektiğini, kendi kulluğumuzla meşgul olmamız, kimsenin inancına karışmamamız, kimsenin inancını hor görmememiz gerektiğini, iyiliği emredip kötülükten sakındırmamız gerektiğini, anne babaya itaat etmeyi, onlara of bile dememeyi, yakın akrabalara yardım etmeyi, yetimlerin mallarını korumayı, onlara sahip çıkmayı, zina etmemeyi, faiz alıp vermemeyi, içki, kumar, fal okları gibi, şeytan işi birer pislik olan şeylerden uzak durmamız gerektiğini, haksız yere bir cana kıymamamız gerektiğini, zekat ve sadakalarımızı ihtiyacı olanlara vermemizi, tüm varlıkların yaratıcısının Allah olduğunu, ona asla şirk koşmamamız gerektiğini, kimseyle alay etmememiz, birbirimizin ayıbını aramamamız, birbirimize kötü isimler, kötü lakaplar takmamamız gerektiğini, kimsenin dedikodusunu yapmamamız, arkasından çekiştirmememiz, gizli yönlerini, hatalarını araştırmamamız gerektiğini, adaleti, sevgiyi, tevazuyu, paylaşmayı, ihtiyacı olana yardım etmeyi, hiç kimseye kul olmamayı tavsiye eder. Asıl özgürlüğün kendimizdeki heva esaretinden kurtuluş olduğunu söyler. Yani kişinin kendinde olan, makam, şan, şöhret, mal mülk, gurur, kibir gibi şeylerin insanı nasıl esir ettiğini söyler. En büyük zenginliğin Allah'ı tanımak ve iyi insan olmak olduğunu gösterir. Tüm kıssalarda mesajlar vardır. Bu mesajlar insanın hayatına yön vermesi içindir. İnsanın yaratılış amacı, Allah'ı tanımak ve ona ibadet etmektir. İşte Kur'an, kıl kadar da olsa kötülük yapmamamız, yaptığımız hatalardan dönmemiz, hatalarımızı tamir etmemiz ve iyi insan olmamız gerektiğini belirtir.